Değerli dostlar, herkese saygı ve sevgiler. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda Adalet Bakanlığı yeni alımı hakkında konuşmuş olacağız. İnfaz koruma memuru kadın erkek dalında kaç puana düşer? iki bin yirmi iki puanı mı geçerli olacak yoksa iki bin yirmi puanı mı geçerli olacak gibi birçok soru almıştım. Bunlar hakkında şöyle bir konuşmuş olalım arkadaşlar. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum ki iki bin yirmi iki yılında yapılacak olan yeni alımda iki bin yirmi puanı geçerli olacaktır. Yani iki bin yirmi K P S S P üç lisans, iki bin yirmi P doksan üç ön lisans, iki bin yirmi K P S S P doksan dört orta öğretim düzeyinde alımlar olacaktır. İnfaz koruma memurunda iki bin yirmi puanı geçerli olacağından ötürü yüzde yüz ihtimalle puanlar kesin olarak düşmüş olacaktır arkadaşlar. Bu puan bazı yerlerde yetmiş birler, yetmiş ikilere kadar inebilecektir. Ama hepsinde böyle olmayacaktır arkadaşlar. İllere göre dağılım nasıl olur? Hangi ile kaç kişi düşer? Bunun tahminini şu an yapmakta zorlandığımız için arkadaşlarım bazı yerlerde seksen iki ile kapatacakken bazı yerlerde de düşük olacaktır. Yine günü geldiğinde hangi illere kaç kişi düşmüş, başvuru nasıl yapılır, en doğru tercih nasıl yapılır, kimler nasıl atanabilir, sözlü mülakat teknikleri, sözlü mülakata çıkmış olan sorular veyahut da yapılması ve bilinmesi gereken en önemli şeyler nelermiş, bunların hepsini zamanı geldiğinde adım adım anlatmış olacağım. Bundan bir önceki atamada birçok kişinin atanmasına vesile olmuştur arkadaşlar. İnşallah darısı sizlere olur ve en iyi yerlere gelmiş olursunuz diye umut ediyorum arkadaşlar. Kadın erkek dağlarında, hani kadın alımlarında sayı biraz az olursa eğer maalesef ki yine yetmiş beş yetmiş altılara kadar düşebilir bu. Ama erkek alımlarında yer yer yetmiş birler yetmiş ikilere kadar inecektir diye tahmin ediyorum. yüzde yüz ihtimalle puanlar düşmüş olacaktır. Eğer ki iki bin yirmi iki puanı geçerli olsaydı puanlar yine yüksek kapatılacaktı. seksen seksen beşleri görecekti. Ama iki bin yirmi puanı ikinci kez kullanılacağından ötürü bu puan kesin olarak düşmüş olacaktır arkadaşlar. Önceki alımda analizlerin çoğunda doğru tahmin etmiş olduk. İnşallah darısı bu alımda olur arkadaşlar. Lütfen diğer tüm atamadan, ilandan, süreçten, başvuru anından, sürecin bitimine kadar haberdar olmak için bildirimleri aktif hale getirmeyi ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.